Hep planladığımız, gelecek için umut vaat eden bir projenin önündeyiz. Çok şükür bugün bu projeyi tamamlama aşamasına geldik. Yaklaşık bir hafta içerisinde de inşallah bize teslim edecekler. Gördüğünüz gibi bir megabaytlık GES, yani güneş enerjisi sistemini oluşturduk ve yapılanmasını tamamladık ve hizmete de sokacağız. Biz tabii bunları yaparken her zaman söyledik, yani belediyenin asli görevlerinin yanında belediyeyi gelir getirici hizmetler de yapmak lazım. Çünkü belediyenin geliri ne kadar çok olursa halkına hizmeti daha fazla olur düşüncesiyle bu hizmetleri yapmaya da devam edeceğiz. Burada gördüğünüz paneller tabii şu an tamamlanmak üzere. Onun haricinde bizim trafo binamız var. Bunda zaten tam işlemleri tamamen bitmiş durumda ve bittiğinde haftaya inşallah artık üretime geçme durumuna geleceğiz. Yani biz böylelikle hem kalıcı hem çevreci bir sistem yaratmış oluyoruz. Tabii hepinizin bildiği gibi güneş enerjisi, yeşil enerji dediğimiz, doğa enerjisi dediğimiz bir sistem oluyor ve böylelikle zarar vermeden, kimyasal veya herhangi bir atığı oluşturmadan tamamen doğal, yeşil, çevreci bir enerjiyle hem de kazanç elde etmiş oluyor ve belediyeyi daha güçlü hale getirmeyi düşünüyoruz. İşte bizim bu ve bunun gibi projeleri inşallah devam ettirmeye de öyle bir düşüncemiz de var. Allah nasip ederse bu bir megabaytlık bir projeydi. Bizim burada Davutlar'da şu anki arazimizin durumu bizim inşallah buranın beş megabata çıkarılmaya müsait bir arazimiz var. bir megabaytla yaptığımız enerji ve kazancımızın olumlu ve iyi olmasıyla birlikte biz inşallah ileriki planlamada hakikaten Karesi Belediye'mize güzel ve büyük bir gelir olacak. Zaten en önemlisi şu an bedel ödemeden bizim buradan kazanacağımız gelir ile bunun kredisini de ödemiş olacağız. Yani yaklaşık bir dört yıllık süre içerisinde de buraya harcanan masrafın giderin de e, otomatikman belediyenin kasasından veya e, bir kuruş para çıkmadan da ödenmiş olmuş olacak. E şimdi bunları düşündüğünüz zaman hakikaten biz şu anki durumumuz değil, hep geleceği planlayan bir insanız. Ve böylelikle ne yapıyoruz? İlla bizim dönemimizde bir şey olsun diye değil. dört yıl sonra kimin geleceğini bilemeyiz ama gelecek olan kişiye, gelecek olan yönetime iyi bir belediye, güçlü bir belediye, güzel bir belediye bırakmaktan yanayız. Yani hiçbir şekilde hiçbir zaman Keşke bir böyle bir belediyeyi biz devralmak istemezdik denilecek bir duruma getirilsin istemiyoruz. O yüzden bu güçlü belediye oluşturmakla ilgili bu çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ve Karesi'de yaşayanların kaliteli, iyi, sağlıklı ve güzel bir yaşam içerisinde geçirmeleri ana gayemiz olacaktır. Ve bununla ilgili de her zaman söylediğimiz gibi inanın diyorum ki sadece bize güvenin, bize güvenmeye devam edin. Karesi'de değerli olmanızın ölçütünü zaten her gün yaşayacağınızda göreceksiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.